Ve geldi çattı büyük final günü. Yarışmayan bir tek gelinimiz var. O da Emine Hanım'ın gelini Çisem. Ay ne güzel isim Çisem, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz Emine Hanım?
Hoş bulduk. İyi, siz nasılsınız Zuhal Hanım?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Sizin gelinizi çok merak ediyordum.
Öyle mi?
Evet, masamızın en sessiz, sakin kayınvalidesi. Hep böyle midir?
Evet, kayınvalidem genelde böyle.
Vallahi.
Ben tamamlıyorum onun yerine.
Evet, o çok konuşuyor.
Ha, konuşma şeyi sende mi?
Aynen.
Kaç yıllık evlisin Çisemciğim?
Ee, ben dört aylık evliyim.
Yeni daha yeni.
Ay, ay, dört ay. Tebrik ediyorum.
Ama ikinci evliliğim.
Efendim?
İkinci evliliğim.
Ha, ikinci evliliğin. Daha evvelki ne kadar sürmüştü?
Dört yıl.
Dört yıl sürmüştü.
Evet.
Dört ay evvel de eşin Mutlu.
Mutlu.
Aa, Mutlu mu eşinin ismi?
Evet. Mutlu ile mutluluğa doğru gidiyoruz yani.
Mutluyla mutluluğa doğru yelken açtılar.
<laughs> Evet.
Bir ömür boyu mutluluklar dileyelim o zaman biz de.
İnşallah.
Peki nerede tanıştınız Mutlu Bey'le?
Ben aslen Muğla'lıyım.
Hah.
Kocaeli'ne gelin geldim gibi bir şey oldu.
Muğla'ya, Kocaeli'ne selam yollayalım.
Eşimin, e, kayınpederim de Muğla'lı.
Heh.
E, eşim ziyaretime geliyor. Yani şöyle anlatayım, iş yerime bir ahbabına ziyaretine geliyor.
Evet.
Beni görüyor. Beni görünce birkaç kere daha geliyor.
Ha. Dur bir daha göreyim bakayım, dur bakayım.
E, ara... Aynen öyle. Dans.
Aşık olmuş Zuhal Hanım, aşık olmuş. otuz beş yaşında. otuz oğlum. Hiç niyeti yoktu evlenmeye, böyle sorumluluktan hiç evlenmedi.
Hiç evlenmedi Mutlu daha evvel.
Sorumluluktan böyle e, hayat pahalılığından çok korkuyordu.
otuz beş, otuz beşe kadar bekardı yani.
Evet.
Çok kısa bir sürede oldu her şey. Oldu bitti yani.
Ha.
Evet.
Ben de evlenmeyi düşünmüyordum. Yani kariyer peşinde koşan bir insandım.
O da düşünmüyormuş.
Ha.
Çalışıyordum. Aklım çeldi.
Ha işte
<laughs>
<laughs> Aldı götürdü beni buralara.
kader ağlarını örmüş Çisem. E, önceki evliliğinden çocuğun var mı?
Aynen. Evet, on yaşında bir kızım var.
on yaşında kızım var.
Evet.
Allah bağışlasın.
Çok tatlı, çok tatlı bir kızı var.
Teşekkür ederim.
Seninle mi yaşıyor?
Evet, benimle
Dünya güzeli.
Aa ne güzel.
beraber.
Mutluyla da mutlular herhalde.
Evet, onlar hiç ayrılmıyor zaten anne.
E, çok iyiler, evet.
Ne güzel. Şu an nerede yaşıyorsunuz?
Kocaeli'nde, Gebze'deyiz.
Kocaeli'ndesiniz. Siz de oradasınız.
Beraber, beraber. Aynı apartmandayız, yan yana.
Aynı apartmanda dip dibeyiz.
Aa,
Aynen.
Yan yana, evet.
aa yan yana yan yana.
Evet, bir kapıdan çıkıyorum, bir kapıya giriyorum.
<laughs> Bir kapıya giriyorsun.
Hop bir kapıda gelin, hop bir kapıda kayınvalide.
Evet, evet.
Ne güzel.
Evet Zuhal Hanım, çok iyi oldu
Aynen.
Görümce mörümce var mı sizde başka çocuk?
gerçekten.
Görümcem var.
Ee, var, var, var. Görümce var da o Bodrum'da.
Oo, ay ne güzel.
Bodrum'da, evet. Çisem yakın bana. Biz böyle arkadaş gibi kahve ona, bana.
Evet, biz birbirimiz arkadaş gibi. Yani hiç tanımadığım bir ortama geldim. Ee, annem gerçekten arkadaşım gibi oldu burada.
Ne güzel.
Ee, birbirimize gelip gitmeler, çay keyifleri, kahve keyifleri,
O da bana arkadaş oldu.
Oh oh.
alışverişlerimiz, beraber gezip tozuyoruz yani.
Allah muhabbetinizi arttırsın. Peki dört ay evvel nikah yaptınız herhalde sadece.
Ya bizim evet onu anlatıyordum.
Evet, şey maalesef.
E, geliyor, ediyor beni e, sosyal medyadan ekliyor ve direkt ciddi olduğunu söylüyor.
Bir de tam pandemi zamanı.
E, tabii ben direkt ciddiye almıyorum.
Oo. Düşünsene, evlilik düşüncesi olmayan otuz beş yaşında bir adam aşık olmuş yani.
Evet.
Evet evet.
Belli ki yokmuş niyeti evlenmeye.
Yoktu, yoktu.
Ha.
Öyle söylüyor.
Yoktu.
Yoktu diyor.
Ha.
Görünce aşık olmuş. <laughs> Direkt. Ee, daha sonra işte e, ciddi olduğunu söylüyor. Ben aileme söylüyorum. Aileler tanışıyor ve biz hızlı hızlı. Yani ben e, mesela on sekizinde nişanım, on dokuzunda nikahım, ol, kınam, yirmisinde nikahım oldu.
Oo, hızlı, hızlı, her şey hızlı.
Tabii hiç ara vermedik. Direkt sonra geldik, <laughs> bavulu aldık geldik.
Hiç aram.
<laughs> O kadar.
Nasıldır peki Emine Hanım? Nasıl bir kayınvalide?
Ee, Zuhal Hanım, işin en, en ilginç tarafı da ben hiç bütün bunlara şahit olamadım. Ee, benim babam rahatsızdı.
Niye? Aa, geçmiş olsun.
Ee, maalesef işte kanser tedavisi gördü. Üç ay önce kaybettik kendisini.
Ah, başınız sağ Allah rahmet eylesin.
Ben Bulgaristan'daydım, evet.
Düğünümüzü falan ondan dolayı erteledik zaten.
Sağ olun dostlar, sağ olsun. Evet,
Pandemiden de kaynaklı.
Siz o yüzden pek o süreci yaşayamadınız.
evet, evet. Online ailesiyle görüştük, görüşebildik sadece. Ama Muğla'da üç gün üç gece düğün yapıyorlar. İnşallah yani koronadan kurtulursak yaza bakacağız.
Ha yapacaksınız.
Tabii.
Bakacağız, istiyorlar.
<laughs> Tabii ki de.
İnşallah şu korona bitsin.
Ya orada fark etmiyor, evet.
Zaten ülkecenek bir şey yaparız yani.
Evet.
Herkes bir sokaklara dökülüp inşallah kutlayacağımız günler gelsin. Bu
İnşallah,
İnşallah,
beladan
inşallah.
inşallah.
kurtulmamız.
Evet.
Allah'ım hayırlısıyla önlemlere devam.
Şu an kimse bir şey yapamıyor.
Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Dikkat etmeye devam. Yani.
Dışarı çıkmıyoruz ya, sürekli evlerin içine tıkandık yani.
Vallahi öyle. Yapacak bir şey yok ama burada bulunma sebebim tabii ki diğer gelinler gibi on beş bin T L.
Evet.
Bugün de az kaldı, saatler sonra bu
Kesinlikle.
Evet.
evde birazdan şu durduğumuz yerde final heyecanı ile hepimiz sarıp sarmalanacağız.
Çok merak ediyoruz.
Bir kişiye de vereceğiz bu ödülü. Bakalım Kocaeli'ne mi gidecek?
İnşallah o benim olur.
Bakalım inşallah.
E inşallah.
<laughs> Yem yani yemekler şöyle diyeyim, ben on yıldır sürekli çalışıyordum.
Yemekle aran nasıl?
E, mutfağa çok zaman ayıramıyordum.
Hmm. Ne iş yapıyordun Çisem?
Özel eğitim merkezinde özel çocuklarla çalışıyordum ben, halk eğitim.
Aa ne güzel.
Evet.
Evet.
Bravo sana. Ne güzel.
Ee, sürekli tabii aperatiflerde bizim çalıştığımızdan kaynaklı.
Ha.
dört aydır böyle daha çok mutfağa yöneldim.
Evet, mutfakla.
Ee, eşimle annem dedi ki hani gerçekten beğeniyorlar yemeklerini.
Ama evet, el lezzeti var.
El lezzetim var.
Evde gayet güzel.
Peki menünü say bakayım o zaman. Final günü bize ne pişirecek?
Ee, başlangıç olarak sebzeli çorbayla başlayacağız.
Çisem öğrenelim. Sebzeli çorba.
Ee, ara sıcağımıza tepsi oruğumuz var.
Tabii.
Kabak peyniri rulomuz var.
Kabak peynirli rulo.
Erişteli yoğurtlu bir mezemiz var. Erişte yoğurtlu mezemiz var. İçinde yeşil mercimek de olacak.
Ha. O ne güzel ara yemek tabağında.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım nasıl bir şey olacak.
Ana yemeğimize sultan kebabı olacak.
Sultan kebabı.
Evet.
Ee,
Ee, yanında kuskus pilavı olacak.
kuskus pilavı,
Evet.
Evet.
e, salata, mevsim salata, tatlı ne yapacaksın?
Mevsim salata yapacağız. Tatlı olarak da kadayıflı paşa sarması yapacağız.
Kadayıflı paşa sarması, sultan kebabı, kadayıflı paşa sarması, efendim e, böyle bir taht e, salatası falan yapsın.
<laughs> İnşallah.
Öyle bir yerden gelmedik ama öyle oldu biraz böyle.
<laughs> E, görelim bakalım o paşaları, sultanları.
İnşallah.
Ama önce seni bir markette göreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Evet, bakalım neler yapacaksın. Kolay gelsin. İyi alışverişler
Hadi canım,
Teşekkür ederim.
tatlışko.
görüşürüz. Bir şey unutma.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Hadi bakalım. Unutmaz herhalde canım.
Hadi bakalım.
Listesi vardır.
İnşallah unutmaz.
Kaza da çok güzelmiş. Hadi iyi alışverişler.
Menü pek ağır bir şey değil yani ama tatlılar, tatları önemli. Çok ağır değil yani.
Kuskusla bir kere başta da kafadan gidiyor erişte. İkisi de aynı. Ve onun yanında da zaten sini oruğumuz var. Bunlar kafadan gidiyor yani. Uyumlu bulmadım.
Dün bana altı puan verdiler, hak etmedim gibime geliyor. Neden? Neden? Çünkü kendime eksiği çoktu. Bu başkası olsa yine ben de aynısını söylerdim, eksik derdim.
Dün hiç masa yok, elbise yok, hiçbir şey yok. Ona altılar yediler, verdiler yani. Ben de verdim, beş verdim ama baktım onlar da veriyor. Ne olacak dedim, artık gidiyoruz. Gelinime çok haksızlık, çok üzülüyor. Ben neler yaptım anne diyor. Çok üzüldük biz yani ikimiz de çok üzgün. Yani bize yapmayacaktınız dedim. Ay pişman olduk, öyle şey olmaz.
Evet, anlatın bana, ikinci evliliğiymiş.
Evet, evet Zuhal Hanım.
Hiçbir tedirginlik oldu mu sizde ya da Mutlu'da? Şimdi bir de tabii ki çocuğu var, onun sorumluluğu var.
Ya evet, e, oğlum aşık olduğunu söyledi.
Hmm.
İşte olursa dedi, evlenirsem o olacak dedi. Öyle olunca da.
Evet.
Ama çok tatlı bir kızı var kendisi gibi. O da çok canına yakın, böyle tombiş tombiş geliyor, bir sarılıyor.
Ne güzel. Ne güzel, ne güzel.
Evet.
İnşallah Allah, yani tabii ki kimse boşanmak için evlenmiyor ama kader kısmet bu olaylar birazcık da şans yani.
Çisem nereye?
Koş mikser alışverişe.
Peki nasıldır huyu suyu? Yakında oturuyorsunuz.
Yakın oturuyoruz. Ee, şu an için bir saygısızlığını görmedim.
Estağfurullah.
Kendisi biraz fazla titiz.
Hadi değil.
Bütün gün temizlik yapıyor.
Ya eyvah.
Sabahtan akşama kadar temizlik yapıyor. Bir de e, dolap düzen takıntısı var.
Ha, dolap içi düzenleri
Dolabın içi. Dolabın içi, evet Zuhal Hanım. Kazakları, kıyafetleri, işte her şey düzgün olacak.
gibi olacak.
Kazan olacak.
Çisem neyle başlıyoruz?
Bir dakika eldivenimi bulmam lazım hemen.
Gelin hanım iyi misin?
Hayır, heyecanlıyım tabii ki de şu an.
Biraz fazla heyecanlısın galiba.
Hem de çok.
O zaman alışveriş nasıl bitecek?
Bitecek. Sen beni oyalamazsan biter.
Kayınvaliden bu hafta ne yaptı biliyor musun?
Tam konuşamadım.
Yoksa kayınvaliden anlatmadı mı?
Hayır. Sakladı benden. Yüksek puan mı verdi yoksa ondan mı sakladı acaba?
Dört beş tane mantıdan ana yemek yapıp yüksek puan alan gelini anlatmadı mı?
Gerçekten mi ya?
Onu da mı bilmiyorsun?
Kayınvalidem kaç puan verdi acaba?
Kayınvalidenin verdiği puanları bilmiyor musun?
Ya ilk iki günü falan biliyorum.
Dün altı puan verdi.
Yaktın beni anne.
Dünkü gelinimizin porsiyonları az ama puanları çoktu. İki tane altı puan, iki tane de beş puan aldı.
İki tane altı, iki tane beş. Şanslıymış.
Kayınvaliden sana altı puan verdiğini neden anlatmadı?
Dün yorgundu. Karşılaşamadık, konuşamadık. Ama annemin öyle bir masaya altı puan vermesi benim açımdan hiç iyi olmamış. Eksik bir masadan bahsediyorsunuz bir de şu an.
Ana yemek olarak mantı yaptı ama çok az yapabildi.
Ya mantı da çok ana yemek olabilecek bir durum değil ya. Mantı ve ana yemek.
Üstelik Kayseriliydi.
Kayserili olup da onu yetiştirip güzel bir sunum yapamamak ve birer kaşık tadımlık gibi önlerine sunum yapması komik olmuş.
Sofrasını da yetiştiremedi.
O tam bir muamma. Umarım ben bugün yetiştiririm.
Bence sen yetiştirirsin çünkü menün gayet basit.
Benim benim mi basit? Asla tabii ki de değil.
Menüne kesin basit diyecekler.
Bence bana göre benim benim süper. Bu arada kaç dakikam geçti?
Tamı tamına sekiz dakikan bitti bile.
Hayır. Hızlıyım görüyorsun değil mi?
Daha hiçbir şey almadın ki.
Aldım bak, yeşillerimi alıyorum şu an.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.